Merhaba güzel insanlar. Size bugün kısa bir video yapacağım. Son zamanlarda özellikle Süleyman Soylu'nun istifa edip geri dönmesinden sonra başlayan Erdoğan cephesinde baş gösteren bir panikten söz edeceğim. İnsanlar bunu anlamaya çalışıyor. Son birkaç gündür akşamları Erdoğan cephesinde Erdoğan'a ilişkin sosyal medya kampanyaları yapılıyor. Bu açık bir paniğin işareti. Bu paniğin nedenlerini, kampanyanın arkasında kimlerin olabileceğini ve bunun Erdoğan'a ne getirip ne getirmeyeceğini anlatacağım. Şimdi öncelikle şu şeyi göstereyim size. Panik halini. Bu dün sosyal medyada paylaştım. Biraz da araştırdım. Bu şeyleri Erdoğan'a kim destek veriyor? Bu troller kimler? Organize bir şekilde Erdoğan'ın fotoğrafı geceye bırakılan, Erdoğan'ın sözü geceye bırakılan, bu gece hangi şey yaparlar bilmiyorum ama organize bir çalışma ve çaba var. Bu bana göre bir paniğin işareti. Şu anda gördüğünüz gecenin Erdoğan sözü, gecenin Erdoğan fotoğrafı gibi çalışmalar. Bunların ilk tweetleri atanlara baktım. Gittim. Google Sheet'ten yapabiliyorsunuz bu arada, bunu da öğrenmiş oldum. Twitter'da bir tweet'i ilk kimin attığını ya da bir hashtag'i. Mesela bu başlatmış. Erdoğan'ın gecenin sözünü söyleten Gülcan Efendi Karabük'te AKP teşkilatlarından bir kadın. Daha sonra İstanbul'da İl Gençlik Teşkilatları'nın, işte İstanbul'da bulunan AKP Gençlik Kolları Başkanı'nın başlattığı bir kampanyadan söz ediyoruz. Yani Erdoğan'a doğrudan. Bu insanların biraz şecerelerini de araştırdım. Bunlar Süleyman Soylu'ya mı yakın, Erdoğan'a mı yakın? Bunlar Süleyman Soylu'nun operasyonu mu diye. Şimdi bu operasyonun arka tarafında birkaç şey var. Şöyle ki operasyonun arkasında birkaç tane AKP'nin sosyal medya operatörü var, trolü var. İsimlerini şimdi vermeyeyim. Bu operatörlerden birisi daha önce Emine Erdoğan'la selfie çektirip ilk selfie diye yayınlayan operatörler. Bunlardan birinin mesela 3 milyona yakın Twitter takipçisi varmış bir aralar. Araştırınca baktım. Şimdilerde 1,5 milyona düştü. Çünkü Twitter çoğunlukla bu adamın sahte bot hesaplarını silmiş görünüyor. Dolayısıyla ortada bot hesaplarla AKP'nin gençlik teşkilatları ve AKP'nin il teşkilatları üzerinden yapılan bir kampanya süreci gidiyor. Burada soru şu: Erdoğan cephesinde bu paniğin işaretleri neden? Neden Erdoğan birdenbire uzun süredir görmediğimiz sosyal medya kampanyalarına hız verdi, destek verdi? Biliyorsunuz Erdoğan bir süre bu sosyal medya işlerini pelikanlar denilen Hilal Kaplan'ın ve kocasının başında olduğu Bosphorus Global diye adlandırılan bir örgüt tarafından yürütüyordu. O örgüt daha çok Erdoğan'a destek vermekten ziyade Erdoğan'a karşı gelen eleştirileri ve eleştiri getiren insanları hedef yaparak, kriminalize ederek, onları hedef göstererek bir kampanya yürütüyordu. Uzun süre, özellikle 15 Temmuz'dan bir süre sonra, bir yıl sonra başlayan bu karşı operasyon, kriminalize etme operasyonları belli ki sonuç vermedi. Özellikle Süleyman Soylu'nun istifasından sonra gelen Süleyman Soylu'ya yönelik organize destek Erdoğan'ın gözünü korkutmuş görünüyor. Süleyman Soylu'nun hatırlarsanız ipinin çekildiğini geçen Aralık ayında söylemiştim. O gece istifa edince de bir canlı yayın yapmış. Bunun nerelere gideceğini, Süleyman Soylu Erdoğan arasındaki kavgaya dönüşüp dönüşmeyeceğini analiz etmiştim. O videoda şunun altına dikkat çekmiştim. Eğer Süleyman Soylu geri dönerse Erdoğan tarafından pasifize edilerek ipi çekilecektir. Bunun için de önümüzdeki seçimler dönemi göz önünde bulundurulduğunda Süleyman Soylu için bir siyasi ömür biçmiş. 2020'nin sonu ya da 2021'in işte Nisan'ına kadar filan bir süreçte Erdoğan bu Süleyman Soylu olayını bitirecektir diye bir öngörüde bulunmuştum. Şu anda onu bekliyoruz. Ben bu sosyal medya kampanyasının işte Süleyman Soylu'nun organize kampanyasına karşı bir hamle olduğunu düşünüyorum. Yani Süleyman Soylu'ya gösterilen sevgi, muhabbet görülüyor ki Erdoğan'dan çalınmış gibi görünüyor. Buna burada Süleyman Soylu'ya destek de ver. Destek verenler de bunu yapıyorlar ama buradaki mesele şu anda Erdoğan'ın kaybolmaya başlayan Erdoğan'a yönelik sevgi ve muhabbetin yeniden canlı tutulması. Dikkat ederseniz Erdoğan'a yönelik şu kampanyadaki söylemler, Erdoğan'ın gecenin Erdoğan fotoğrafı, gecenin Erdoğan sözü gibi kampanyadaki sözlerin özenle seçilmiş. Erdoğan'a yönelik sempati artırıcı ve sempati offensive diyebileceğimiz sempati atağı olarak kurgulanmış. Belli ki Erdoğan kendisine yönelik sempatiyi kaybediyor. Bu sempatinin bir kısmı Süleyman Soylu'ya doğru gidiyor. Çünkü Süleyman Soylu Erdoğan'ın söylemini biraz daha ileri götürüp, yani daha faşizan şeyler söyleyerek zaten faşizanlaşmış AKP kadrolarına ve MHP tabanını kendi alanında tutuyor, kendi cephesinde tutuyor. Erdoğan sonrası için hazırlık yaptığı çok belli. Bunun için de Süleyman Soylu'yu ekarte edebilmek için bir Erdoğan cephesinden sempati atağı gelmesi gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla pelikanların bu süreçteki stratejileri yeterli olmadığı için AKP kadroları ve özellikle de gençlik kolları bunu organize bir şekilde şeye dönüştürmüş durumda, bir operasyona dönüştürmüş durumda. Erdoğan'a karşı bir sempati çalışması yapılıyor. Bu gece ne yapacaklar onu merak ediyorum ama bunun bir süre devam edeceğini düşünüyorum. Erdoğan'a karşı sempati çalışmalarının. Bunun yanında Süleyman Soylu Erdoğan kavgasının yanında bir de dikkat ederseniz özellikle infaz yasası sürecinde KHK'lıların ortaya koyduğu bir çaba vardı. KHK'lıların organize kampanyasıyla özellikle infaz yasasına yönelik milyonlarca tweetler atıldı. Bu da Erdoğan'ın aslında zeminini kaybettiğini, artık KHK'lıların da kendisinden korkmadan sosyal medyada fikirlerini paylaştıklarını ve artık aktif bir şekilde sosyal medya üzerinden de olsa muhalefet yaptıklarını gösteriyor. Dolayısıyla burada Erdoğan bir nefret objesine dönüşürken Süleyman Soylu sevgi objesine dönüşüyor. Karşı tarafında da bir blok olarak KHK'lılar ortaya çıkmaya başlıyor. Burada en iyi strateji Erdoğan için o nefret objesi olmaktan kurtulmaya çalışmak. Bunun için de sosyal medyada özellikle de Erdoğan'a karşı en yoğun eleştirilerin olduğu, okumuş, daha eğitimli, üst seviyede insanların bulunduğu Twitter'dan yapılıyor. Çünkü Twitter'daki insanların çoğunluğu Erdoğan'a karşılar ve Erdoğan'a karşı bir Erdoğan üzerinden bir sempati atağı yapıyorlar. Özellikle şunu altını çizeyim. Bu Erdoğan'ın cephesindeki panik işaretleri, özellikle Süleyman Soylu'nun çıkışından sonra ortaya çıkan panik işaretleri bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki süreçte Süleyman Soylu Erdoğan kavgasının giderek Erdoğan lehine, Erdoğan'ın ağırlığını koyduğu bir kavgaya dönüşeceği, giderek Süleyman Soylu'nun sindirileceğini düşünüyorum. Ben ilk yaptığım videoda da bunu düşünüyordum. Birçok insan Süleyman Soylu'nun Erdoğan cephesi, Ergenekon cephesi, MHP cephesiyle birlikte büyük bir atak yaptığını, Erdoğan'ı gerilettiğini ve Erdoğan'a ilk defa kaybettirdiğini düşünüyor. Ama ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. O videoda da söylemiştim. Süleyman Soylu'nun kazandığı <clears throat> zafer bir Pyrrhus zaferi gibi bir conditional, yani bir laboratuvar ortamında yapılmış ve Erdoğan gölgesinde Erdoğan'a karşı kazanılmış bir zafer. Şu an itibariyle ben sosyal medyadaki Erdoğan sempatisi ataklarının Süleyman Soylu'nun çaldığı Erdoğan sempatisini yeniden kazanmak üzere özellikle de Erdoğan'ın muhalefeti ile bilinen Twitter'dan başlatıldığını düşünüyorum. Bu konudaki analizim bu kadardır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu beğeniyorsanız videoları paylaşmayı unutmayın ve videoları beğenileri unutmayın. Teşekkürler.